Adıyaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri belediye ana binasında yangın tatbikatı gerçekleştirdi. Adıyaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ile İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile Adıyaman Belediyesi ana binasında yangın tatbikatı gerçekleştirildi. İş sağlığı ve güvenliği eğitimleri kapsamında personelden ve vatandaşlardan habersiz bir şekilde yapılan tatbikat gerçeği aratmadı. Adıyaman Belediyesi personelinin yangından korunma, tahliye ve müdahale konularında gerekli donanıma sahip olması için gerçekleşen tatbikatla belediyede görevli birim müdürleri ve personeller ve vatandaşlar katıldı. Tatbikatla ilgili bilgi veren yetkililer, gerçekleştirilen tatbikatla olası yangına ya da doğal afete karşı her an hazırlıklı olunmasının önemine dikkat çektiklerini söyledi.
Bugün Adıyaman Belediyesi'nde biz yıllık olarak periyodik yapmamız gereken iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı kapsamında tatbikatımızı gerçekleştirdik. Bugün tahliye ve yangın söndürme tatbikatımızı gerçekleştirdik. Söndürme ekiplerimiz burada yangın tüpünü kullanma konusunda tecrübe kazanıyor.
Tatbikatın sonunda anlatılanlar belediye bahçesinde yakılan ateş üzerinden uygulamalı olarak gösterildi.
Sönmüyor. <laughs> Ama sönmüyor.